Evet arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. İyi misiniz? Bugün sizlerle kafa topu online oynayacağız. Bir dakika sesini kısayım. Nedir? Hmm, ikinci bölümde iki kere yenilmiştim. Oyun kastından dolayı neydi? Maçlarda oyunu dondur dondurabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, hadi oynayalım. Bismillah. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Daha çok video gelecek. Yorumlarınıza bakacağım. Hangi oyun istiyorsanız bilgisayarda fark etmez ama hafta sonu gelebilir. Bilgisayardan hafta sonu gelebilir. Telefondan da hafta içi birkaç tane videomuz gelebilir. Şimdi amatörde oynayacağım. Paramız yetmiyor çünkü. Bot geldi. İlk oynadığımızda bot geliyor. Bunu da sizlerle paylaşayım. Oyunu durdurabilirim. Çok kasıyorsa bir bakacağım şimdi. Çok içinden geçiyor adam kastığı için. Baksana kendi kendime gol atıyorum. O yüzden üzgünüm, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Adamı yendim. Adı da seksiymiş. <laughs> Bunu fark ettim. Aldık paralarımızı. dört yüz lira kazanmış olduk. Bir rövanş teklif edelim. Bakalım hangi istek reddetti tabii ki de. İsterseniz yenilebilirim ama yine de profesyonelde oynayalım. Ben sizle yenilirsem yine para biriktirip video çekerim. Girelim profesyonel. İnşallah kazanırız bakalım. Zor gelecek. Birinci botumuzu aldık. Şimdi zorları gelecek. Aa, geldi direkt. Adam kırk iki tane taraftarı var. Şimdi videoyu durduracağım. Kusuruma bakmayın yine de. Şu adamı yenebilirsem yeneceğim. Hadi bismillah. Durdurdum. Maç yüksel, yüklensin durduracağım. Hadi lo. Evet arkadaşlar geldim. Adam bize pis bir koydu. Hayvan kadar da reklam yiyoruz şimdi. Adam bizi oturttu ya. Vallahi. Tabii tabii nasıl reklamlar çıkıyor ya. <laughs> Allah adam bizi oturttu bir sekiz bir sekiz iki mi ne? Helal olsun. Beni izliyorsa selam, selam olsun. Arkadaşlar şimdi bu kadar. Ha, bu arada beni ekleyin. Geceleri, akşamları. Ama gece olmaz büyük bir ihtimalle çünkü neydi? Sabahları yapabilir çünkü ben daha doğruyu söylesem on iki yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. O yüzden ok okula önem verdiğimden dolayı çok da video çekemeyebilirim. Hafta sonları atıyorum o yüzden çekeyim. O yüzden de böyle hafta içleri arada sırada sabahleyin. Ee, yani oynarız yani. İyi günler. İyi seyir. Görüşmek üzere.